Evet.
Efendim önümüzde bir yerel seçim gündemi var tabii.
Evet.
Cumhurbaşkanı Erdoğan yasanın verdiği yetkiyle son seçimim olacak, benim için bir final seçimi açıklamasını yaptı.
Evet.
Meclis Başkan Vekili Bekir Bozdağ erken seçim yoluyla Cumhurbaşkanı'nın bir kez daha aday olabileceğini açıkladı. Sizin bu konuyla ilgili hukuki olarak da değerlendirmelerinizi alabilir miyiz?
Evet. Şimdi tabii Sayın Cumhurbaşkanımız gençlerle yaptığı toplantıda anayasamızın kuralını hatırlattı. Orada anayasamızın 101. maddesine göre Cumhurbaşkanı 5 yıllığına seçilir ve 2 dönem seçilebilir. Ama 116. maddenin 3. fıkrasında da yine Sayın Bekir Bozdağ'ın da bahsettiği gibi orada da eğer Türkiye Büyük Millet Meclisi Cumhurbaşkanı'nın ikinci döneminde, şu anda ikinci dönemidir. İkinci döneminde seçimleri yenileme kararı alırsa 5'te 3 çoğunlukla, o da 360 milletvekiline tekabül eder. 5'te 3 çoğunlukla seçimlerin yenilenmesi kararı alınırsa bu o durumda tekrar 3. dönem için adaylık yolu açılır. Bakalım yani o günlere daha çok zaman var. 4 yıl, önümüzdeki 4,5 yıl içerisinde neler olur, neler biter, Mevlam neler gösterir. Biz tabii Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde ülkemizin nereden nereye geldiğini, 22 yılda her alanda ülkemizin fiziki kalkınmasından tutun da dış politikadaki gücüne varıncaya kadar ve özellikle demokrasi yolunda ülkemizin yüksek standartlı bir demokrasiye kavuşması noktasındaki mücadele ve geldiğimiz noktaya baktığımız zaman vatandaşlarımızın 17 sandıkta Sayın Cumhurbaşkanımızın arkasında durdu. Şimdi 18. sandık. Sayın Cumhurbaşkanımız tabii anayasaya göre son seçimim dedi gençlere. Burada tabii anayasanın başka maddeleri de var. 116. maddenin 3. fıkrasında da meclis seçimleri yenilerse o durumda da 3. kez adaylık söz konusu olabiliyor.
Teşekkürler.
Evet.
Efendim, sosyal medyaya yansıyan bazı para sayma görüntüleri vardı. Bununla ilgili soruşturma başlatıldı.
Onunla ilgili tabii dün sosyal medyada ve bazı basın yayın kuruluşlarında bu görüntüler yayınlanınca İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı bir adli soruşturma başlattı. O görüntülerdeki kişilerle ilgili ifadeler alınmaya başladı. Onlar Cumhuriyet Savcılığımızın takibinde bu sayılan paraların kaynağı nedir? Tabii bir açıklama yapıldı. Bunların partiye yapılan bir bağış olduğu söylendi. Tabii bu bağış neticede bunların da kuralları var. Siyasi Partiler Kanunu'na göre bağışın şekli bellidir. Miktarı da bellidir. Yapılan kampanyada verilen hesap numaraları var. Bu hesap numaralarına yatan paralar mıdır bunlar? Acaba bir başka Kaynaktan mı geliyor? Yani savcılık bu paraların kaynağını elbette ki soracaktır, sorgulayacaktır. Çünkü kamuoyunda büyük bir tereddüt ve tepki ortaya çıktı. Çünkü böyle miktarda bir paranın özellikle sadece bir adi belgeyle bir alışveriş söz konusu, bir il binasının bu şekilde bir satışının nasıl söz konusu olabildiğini elbette ki Cumhuriyet Savcılığı bu tereddütleri ortadan kaldıracak bir soruşturma gerçekleştirecektir.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.